Merhaba arkadaşlar, M E B dokuzuncu sınıf matematik kitabının soru çözümleriyle beraberiz. Bugünkü konumuz dik üçgen ve trigonometridir. Konuya başlamadan önce şöyle temel kavramlar kısmımız var. Terimler ve kavramlar kısmımız var. Pisagor teoremi, Öklit teoremi ve trigonometrik oranları göreceğiz. Sembol ve gösterimler demiş. Trigonometrik ifadeler olan sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjanttan bahsetmiş. Sonra dik üçgende Pisagor teoremini anlatmış. İsteyen arkadaşlarım inceleyebilirler. Biz hemen şöyle yine şu soldaki kutucuktan öncelikli olarak gördüğünüz gibi bir A B C dik üçgeni var. A açınız doksan derece. Ne demiş? Bir açısı doksan derece olan üçgene dik üçgen denir. doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs, yani şurada doksanı gördüğü kenar A, buna hipotenüs diyorsunuz. Diğer kenarlara ise dik kenarlar denir. Yani B ve C kenarlarına dik açıyı oluşturan kenarlara da dik kenar diyormuşsunuz. Hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluklarından daha büyüktür. Gördüğünüz gibi A B'den büyük, A C'den büyük. Kısacası dik üçgeninizdeki en uzun kenarınız hipotenüs olur her zaman için. Bu da önemli bir bilgidir. Dik üçgende en uzun kenar daima hipotenüstür. Ve gelelim Pisagor teoremine. Anlatmış, demiş ki bir dik üçgende dik kenarlarının uzunluklarının karelerinin toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Yani hipotenüs uzunluğunun karesi eşit olur dik kenarların karelerinin toplamlarına. İşte bu ifade sizin Pisagor teoreminizdir. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamları. Pisagor teoremi. İşte buradan gördüğünüz gibi ispatına girmiş. Biraz işte benzerlik, eşlik vesaire gibi şeyler yapmış. İncelemek isteyen arkadaşlarım bu kısmı da inceleyebilir. Bizim bu sayfadaki tek ihtiyacımız olan Pisagor teoremiydi. Daha sonrasında Pisagor teoreminin GeoGebra gibi bir program kullanılarak gösterimini yapmış. İncelemek isteyen arkadaşlarım için şöyle kısaca gösterelim.
Şöyle şu şekilde de bir süre bekleyeyim. Bu programla ilgili çok bilmemiz gereken aslında bir şey yok. Merak ediyorsanız şayet diye göstermek istedim. Bir de son olarak burada böyle bir şey yapmış. Bu programla alakalı. Bunu da isteyen arkadaşlarım inceleyebilirler. Ama biz geçiyoruz birinci sorumuza. Şimdi A C, A B B C'ye dik gördüğünüz gibi doksan verilmiş. A C A D'ye dik gördüğünüz gibi doksan verilmiş. A B'ye bir demiş. B C'ye iki demiş. A D'ye kök on bir demiş. Ve bizden D C uzunluğunu istiyor. Buraya X diyelim. Bu A C'ye de Y diyelim. Önce Pisagor teoremi gereği şu dik üçgende Pisagor yapalım. Diyelim ki hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamları. bir artı dörtten y kare beş gelir. Dolayısıyla y'yi de kök beş olarak buluruz. Sonra diğer dik üçgende, yani yukarıdaki dik üçgende Pisagor teoremi uygulayalım. X'in karesi eşittir kök on birin karesi artı kök beşin karesi, ki küçük bir hatırlatma, köklü bir sayının siz karesini aldığınızda kökle kare ifadeleri birbirine götürür ve içerideki sayı dışarıya çıkar. O zaman kök on birin karesi on birdir. Kök beşin karesi beştir, topladığınızda on altı olur ki karesi on altı olan sayı da dörttür. Gördüğünüz gibi iki farklı dik üçgende iki farklı Pisagor teoremi uyguladık ve bizden istediği D C uzunluğunu bulmuş olduk. Ki çözümü yaparken de gördüğünüz gibi bizim yaptığımız şeylerin aynılarını yapmış. İşte Pisagor teoremi bu. Dik üçgende yapılıyor tabii ki bu Pisagor teoremi. Çünkü siz hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamları diyorsunuz. Şimdi yeni nesil diye tabir ettiğimiz bir soruyla karşı karşıyayız. Demiş ki bir arsanın etrafına üç buçuk metre yüksekliğinde duvar örülmüştür. Şöyle duvarın yüksekliğine üç virgül beş diyelim. Duvarın dibinden su yolu geçmektedir. Duvarın üstüne dikenli tel çekmek isteyen arsa sahibinin falan filan hikayeyi anlatmış. Hikaye kısmıyla çok da işiniz yok. Önemli olan sizin sorudaki sayısal ifadelerinizdir. O yüzden okumuyorum bu kısmı. Merdivenin boyu altı virgül beş metre. Yani şurası altı virgül beş metreymiş ise su yolunun eninin kaç metre olduğunu bulunuz. Kısacası aslında şöyle bir şey yapıyor. Bakın zaten burada da şeklini göstermiş. Şöyle bir üç buçuk metrelik bir duvarınız var. Merdiveninizin boyu altı virgül beş. Burada bizden istediği su yolunun eni için x dersem o da B C uzunluğunu verir. Ve elimizde bir dik üçgen oluşur. Pisagor teoremi gereği evet bence de bunu yapmamız gerekiyor. Ancak burada iki farklı şekilde bu işin üstesinden gelebiliriz. Birincisi şudur. Birinci yol. Nereye yazalım? Şöyle yazalım birinci yolu. Yazarsın. Dersin ki altı virgül beşin karesi eşittir üç virgül beşin karesi artı x'in karesi. Yani hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamı. üç virgül beşi karşıya alırsın. Eksi olarak geçer tabii ki. Ve dersin ki şuradaki ifadeye iki kare farkı. iki kare. Burada çok okunmuyor galiba. Şöyle yapalım. Evet. iki kare farkı diyelim. Matematikte bu iki kare farkını nasıl yapıyoruz? Önce bu sayıların farklarını alıyoruz. Eksi üç virgül beş diyoruz. Çarpı sonra da bu sayıların toplamlarını alıyoruz. Artı üç virgül beş neye eşit olacak? X kareye. Farkları üçtür çarpı toplamları dokuzdur x kare dersiniz. Özür diliyorum. dokuz değildir. ondur. Buradan x kareyi otuz, x'i de kök otuz olarak bulursunuz. Yani bizim cevabımız şurada kök otuz olarak bulunur. Zaten o da gördüğünüz gibi bizim yaptığımız yoldan iki kare farkından çözmüş. Ama benim size eklemek istediğim bir yol daha var ki genelde de sık sık kullanacağız bu yolu. Şimdi bu sorunun çözümü. Birinci yolu. İkinci yolu şöyle şurayı karıştırmadan ekstra bir sayfa yardımıyla yapalım. Şimdi bir dik üçgenimiz vardı. Burası üç virgül beş, altı virgül beş ve burası da x'ti. Şimdi önce bunları virgülden kurtaralım. Kenar uzunluklarını ve onunla çarpalım.
otuz beş, altmış beş, x. Sonra bu sayılar çok büyük. Bu sayıları sadeleştirelim. Diyelim ki kaça bölünebiliyor? İkisi de gördüğüm kadarıyla beşe. yedi, beşe böldün on üç. Şimdi Pisagor yapalım. Bu daha da nispeten daha da küçük sayılarla. on üçün karesi eşittir yedinin karesi artı x'in karesi diyelim, yani hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamları. Buradan on üçün karesi yüz altmış dokuz, kırk dokuz artı x karedir. Sonra x kare buradan yüz yirmi gelir. yüz yirmi de otuz çarpı dört olduğundan x'i iki kök otuz olarak buluruz. X'i iki kök otuz olarak buluruz. Ne yaptık? üç virgül beş, altı virgül beş. Önce sıfırdan kurtardık. Virgülden kurtardık yani. onla çarptık. otuz beşe altmış beştir dedik. Sonra bu sayıları otuz beş altmış beşi beşe böldük. yedi. beşe böldük. on üç geldi. Bu şekilde Pisagor yaptık ve iki kök otuz olarak bulduk x'i. Ama başlangıca dönebilmemiz için şimdi bu sayıları beşe bölmüştük. O zaman bulduğumuz bu değeri beş ile çarpmalıyız. Çarpalım beş ile. Ne olur? on kök otuz olur. Bir de on ile çarpmıştık. on ile çarpmıştık. O zaman bulduğum bu ifadeyi ona böleyim ve x'i direkt kök otuz olarak bulayım. Şimdi bu soru virgüllü olduğu için bir tık daha fazla işlem yapmışız gibi gözükebilir size. Ama sadeleştirme, şu köşeye not alalım. Sadeleştirme diyelim. Bizim Pisagor'da kullanacağımız en önemli özelliklerden bir tanesi olacak. Aklımızın bir köşesinde bunu tutalım. Bu da aslında nedir? Sizin bu soruyla ilgili ikinci yolunuzdur.
Dediğim gibi burada evet işimizi bir tık daha uzatmış olabilir virgüllü olduğu için. Ama sadeleştirme yolu da bizim için fazlasıyla önemli bir durumdur. Diyorum ve bunu kapatıyorum. Zaten başlangıçta da neyden çözmüştük biz sorumuzu? iki kare farkından. Sık sık kullanılan iki tane ifadedir bu. Ya iki kare farkı ya da az önce çözmüş olduğum gibi sadeleştirme. Evet. Üçüncü örneğimize bakalım. A B A C'ye dik. Evet, burası doksan. B D D C'ye dik. Evet, doksan. A B iki birim. D C dört birim. B C iki kök on birim. Ve bizden A C artı D B istiyor ki A C'ye X, D B'ye de Y der isek. Bakın şimdi. A C'ye ne dedik? X. Şurada etrafını yeşille çizdiğim bir dik üçgenim var. Hemen Pisagor yapıyorum. Diyorum ki hipotenüs olan iki kök onun karesi eşittir. Dik kenarlar olan iki ile x'in karelerinin toplamına. iki kök onun karesi alınırken ikinin karesi dörttür çarpı köklü bir sayının karesi alındığında kök içindeki sayı dışarı çıkar. Ve buradan kırk eksi dörtten x kareyi otuz altı. Dolayısıyla x'i de altı olarak buluruz. Elde var bir. Sonra B D'yi bulalım. B D'ye de y demiştik. Yani şuraya şöyle y dedik. Etrafını maviyle çizdiğim dik üçgende bir Pisagor daha yapıyorum. Yine diyorum ki iki kök onun karesi eşittir dik kenarlar olan dördün karesi ile y'nin karesinin toplamı. Zaten iki kök onun karesini az önce de almıştık. dört çarpı on. on altı artı y kare. Buradan y kareyi kırk eksi on altıdan yirmi dört olarak buluruz. yirmi dört dört çarpı altıdır. Ve dolayısıyla buradan y'niz dört kök dışına iki diye çıkar. altı çıkamaz. iki kök altı olarak bulunur. X'i soruyordu, bulduk. Y'yi soruyordu, bulduk. Pardon, x artı y'yi istiyormuş. X altıdır. Y iki kök altıdır. Ve bu toplam altı artı iki kök altı olarak bulunur. Yaptığımız şey nedir? Gördüğünüz gibi çözümüne bakacak olursanız yapmış oldukları aynı şey yapmış. İki farklı dik üçgende ortak bir hipotenüs değeriniz var. Ortak hipotenüs değerini iki farklı dik üçgende Pisagor teoremi yaparak buldunuz.
Ve geçiyorum bir sonraki soruma. Örnek dört. A B A E dik verilmiş. B C C E dik verilmiş. A B B D'ye eşittir demiş. Ki buralara Y, Y yazabiliriz. C D'yi altı, D'yi dört vermiş. Buna göre X'in kaç birim olduğunu bulalım demiş. Şimdi iki tane doksan derecemiz var ama şurada bir tane şu B C D dik üçgenimiz var. Dolayısıyla bana bence bir dik üçgen daha lazım. Şöyle B ile E'yi bağlayayım. Yukarıda da A B E dik üçgenini oluşturmuş olayım. Şimdi size burada çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Ekstra bir parantez açarak. Ne dedik? Bir dik üçgenimiz olsun. Dik kenarlar A ile B olsun. Hipotenüs de C olsun. Pisagor ne diyordu? C'nin karesi eşittir A kare artı B kare. Şimdi bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Mesela A kareyi bulacağım zaman B kareyi karşıya atarım. C kare eksi B karedir derim. Yani dik kenarı bulurken hipotenüsün karesi eksi dik kenarın karesi yazarım. Ya da B kareyi bulurken A kareyi karşıya atarım. Yine hipotenüsün karesi eksi dik kenarın karesi gelir. Bu şekilde bulabilirim. Bu önemli bir yorumlama şeklidir. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Şöyle mesela şurada bir Pisagor var. Önce yukarıdan başlayalım. Pisagor var. Nedir B E'nin karesi? B E'nin karesi X'in karesi artı Y'nin karesidir. Bir de bunu kök içine alacağım falan, karıştırma şimdilik. Ama Pisagor'u var orada. Geldim buraya. Bu dik üçgende ve etrafını yeşille taradığım dik üçgende ortak kenar B C uzunluğudur. Ortak kenar, dik kenar. O zaman ben önce küçükte sonra büyükte bu ortak kenarı, ortak dik kenarı veren ifadeyi yazarsam bunları birbirlerine eşitleyebilirim. Ortak dik kenardır bu. Şu B C. İki dik üçgen içinde ortak dik kenardır. O zaman hadi küçükte yazalım. Dik kenar bulunurken nasıl yazılıyormuş? Hipotenüsün karesi eksi dik kenarın karesiyle. Yazalım. Hipotenüs y'dir. Y'nin karesi eksi dik kenarda nedir burada? altıdır. altının karesi. Küçükte yazdım. Hadi gel büyüğe. Büyükte hipotenüsün karesi eksi onun karesi diyeceğim.
Hipotenüsün karesi yazacağım. Eksi onun karesi diyeceğim. D. Hipotenüsün karesini şuradaki dik üçgenden yazabilir miyim? Yazarım. X kare artı y kare. İşte yazmış olduğum bu iki ifade, yani ortak dik kenarı veren bu iki ifade birbirine eşit olur. Eğer siz altta görüldüğü üzere A'lar, X'ler, Y'ler bir arada cümbüş yaşamayalım istiyorsanız bunu, yani ortak dik kenarı olan ifadelerde tek denklem yazabilmeyi kullanırsınız. Bir kez daha söyleyelim. Önce küçük dik üçgende ortak dik kenarı veren ifadeyi yazdım. Sonra büyük dik üçgende ortak dik kenarı veren ifadeyi yazdım ve bunları birbirlerine eşitledim. Bakın şimdi ne oldu? Renk seçemedim. Şu olsun hadi. Y kare eksi otuz altı eşittir x kare artı y kare eksi yüz. Y kareler gitti. yüzü karşıya attığın zaman x kare yüz eksi otuz altıdan altmış dört. X'iniz de sekiz olarak bulundu ki zaten bizden x değerini istiyordu. Dik kenarı veren ifadeleri nasıl yazacağımızı konuştuk Pisagor teoreminden. Daha sonra da ortak dik kenarı veren ifadeyi tek denklemde nasıl yazacağımızı konuştuk. Dolayısıyla işlemleri uz-, özür diliyorum, uzatmama adına ne yapıyorsunuz? Tek denklemde ortak dik kenarı veren ifadeyi yazıyorsunuz. Yoksa böyle işte A dersiniz, X dersiniz, Y dersiniz. üç tane bilinmeyen de şöyle üç tane denklem bulursunuz. Sonra bu üç denklemin çözümünü yapmaya uğraşırsınız. İşimiz matematiksel amelelik değil. Bizim işimiz geometride yaratıcılık. Alın size yaratıcılık. Diyorum ve bu sayfayı da bu şekilde bitiriyorum.